Aslan gibi adam ne hale gelmiş. Sinan Beyciğim, ben size bir geçmiş olsun demeye geldim de... Bir de dedim hazır gelmişken benim MP3 player'ıma Yasemin hacıladı. Buraya getirmiş sivri zekalı. Onu da bir arayıp bulur geri götürürüm demiştim. Ben bir bakayım o zaman şu MP3 player'a da. Nereye koydu ki bu sivri zekalı? Ara ki bulasın. Dağınık bu kadın anam, dağınık. Sinan Bey. Vallahi betiniz benziniz solmuş sizin. Vah vah. Ay buz gibi olmuşsunuz. Ama hiç merak etmeyin. Güçlü kaslarınız sapasağlam maşallah. Her şeyiniz tabii. Hiç merak etmeyin. Çekiciliğinizi aynen korumuşsunuz. Maşallah. Ben aslında sizi daha evvel ziyaret etmek istiyordum ama... Yani sizi böyle bu halde görürüm de yüreğim kaldırmaz demiştim ama... Derdini veren Allah sabrını da veriyormuş yani. Siz hiç merak etmeyin Sinan Bey. Bundan sonra ben sık sık gelirim ziyaretinize. Sizi hiç yalnız bırakmam burada böyle. Ben ne konuşuyorum ayol? Herif beni duymuyor bile. Şu hale bak. Geçmiş olsun.
Hayat bizi her zaman şaşkına uğratacak güce sahiptir.
Sinan Bey vallahi bir şey lazım olursa...
Her anı müthiş mucizelerle doludur. Yeter ki insan umudunu yitirmesin. Peki neden hiç yılmayız? Neden pes etmeyiz? Yolun sonunda umutlu, güzel bir günün bizi beklediğine inanırız da ondan.